Çok önemli bir tehlike. Bakın Türkiye için Türkiye'deki siyasal iklimin radikalize olması karşımıza çok daha büyük bir sorun getirecek. Çok uzun olmayan bir sürede. Eğer biz cumhuriyetçi, vatansever, Kemalist, Atatürkçü, devrimci, karşı devrimi savunan ve fütursuzca o karşı devrimin argümanlarını bugün kamuoyunun önünde fütursuzca dile getiren, Şeyh Said'e Kürt kahramanı diyen, Diyarbakır'da bulvara ismini veren, bu ülkenin Tunceli vilayetinin ismini özellikle bir jargona, bir siyasi görüşün jargonuna alet edip Dersim diyerek ayrılıkçı görüşlere, isyanlara gönderme yapan, bu ülkede konfederatif yapı hayalleri kuran, bu ülkede İslam devleti hayalleri kuran, bunu söyleyen, bu cumhuriyet değerlerine karşı olan tüm siyasi kişi, tüm siyasi partilerle, o tarikatlarla kol kola girmiş tüm siyasi kişi ve partilerle en ufak bir taviz vermeden mücadele edeceğiz. Öyle hiç yuvarlak muvarlak da olmayacağız. Yani öyle sözlerimiz, cümlelerimiz, kelimelerimiz, aman efendim ona da mavi boncuk dağıtalım, buna da aman şunu da kırmayalım. Hiç umurumuzda bile olmayacak. Kim kırılıyorsa kırılsın, kim güceniyorsa gücensin. Zaten bizim bu söz, ben tarikatları diyorum ki biz tarikatları kapatacağız arkadaş. Beni çıkıp konuşurken göreceksiniz bu şekilde. Ben de arkadaşlarım da bunu söyleyeceğiz. Devrim kanunları şu anda yürürlüktedir. Fiilen rafa kaldırdınız. Bu cumhuriyet devrimlerine karşı yaptığınız eylemlerle. Geldiğimiz zaman fiilen uygulayacağız. Kapatacağız kardeşim. Vay efendim bu tarikatlar sosyal işte Türkiye'nin gerçekliğidir, bilmem şudur budur. Yok kardeşim, Türkiye'nin beka sorununu temsil eden, Türkiye için beka sorunu olan hiçbir yapı, kişi, kurum, kuruluş, cemaat, tarikat, hiç bunların alayını hiçbirini ben toplumsal gerçeklik, sosyolojik gerçeklik falan filan diye tanımıyorum. Arkadaşlarım da tanımıyor. Bizim kuracağımız yapı da, bizim yürüyeceğimiz yol da tanımayacak. Ha umrumuzda da değil. Aman şu gücenir, şu bilmem ne yapar, şu bilmem ne yapar da oy verme. Vermesin kardeşim zaten. Bizim mücadelemiz onlarla. Zaten onlar alınıyorsa, güceniyorsa, bilmem ne yapıyorsa bu sözlerimizden, bu dediklerimizden zaten karşı devrimci demektir. Biz cepheden mücadele etmek için yola çıkıyoruz onlarla. Vermesinler kardeşim. Alınsınlar ya. Hatta saldırsınlar ki daha net görelim. Kimle savaşıyoruz? Milli şeyler de var. Milli tarikatlar da var. Yok kardeşim öyle bir tarikat. Yok kardeşim ya. Yok milli tarikatların işte milli tarikatlar da var da falan da filan da. Şimdi söylediğini biliyorsunuz onların. Geçeceksiniz bunları. Geçeceksiniz.